Ramazan ayının olmazsa olmazı Ramazan pidesi iftar sofralarında yerini almaya başladı. Erzurum'daki fırınlarda da uzun kuyruklar oluşuyor.
Vatandaşı kuyrukta bekleten lezzet, Ramazan ayının olmazsa olmazı Ramazan pidesi. Sadece bir lezzet değil, bir gelenek olarak da Ramazan sofralarında yerini alıyor.
Sofralarının vazgeçilmezi olan Ramazan pidesi iftar saatine az bir süre kala satışa sunulmak için hazırlanıyor. Erzurum'da ise yoğun kalabalık oluşuyor. Çok sıra beklediniz mi?
E biraz bekliyoruz, buna da değiyor. Alışmışız, bir alışkanlık, bir geçmişte olan bir kültürümüz. Biz de bunu seviyoruz.
Bizi aldık. İnşallah iftar yapacağız.
Çok sıra beklediniz mi?
Yani yumurtalı olmadığı için çok sıra beklemedik açıkçası. Yumurtalılarda sıra var. Ee, geldik, sıcak pidemizi aldık, gidiyoruz inşallah.
Allah tüm cümle ümmeti Muhammed'in Ramazan'ı hayırlı etsin. Vatanımıza, milletimize, her şeyimize hayırlı olsun. Başka Ben buradan alıyorum genellikle.
Çok sıra beklediniz mi, özür dilerim?
Sıra beklemiyorum.
on bir ayın sultanı Ramazan ayının gelmesiyle birlikte Erzurum'da da Ramazan pidesi iftar sofralarında yerini alıyor. Sıcak pide için vatandaşlar fırınların önlerinde uzun kuyruklar oluşturuyor.
Fırındaydınız, aldınız ekmeğinizi, eve gidiyorsunuz.
Evet, iki tane ekmek yaptırdık, eve gidiyoruz.
Peki isminizi yazdırdınız mı ekmeğe?
Yazdırdım tabii. Hazırlanırken yazdırıyorsun. Kağıda yazıyorsun, ismini yapıştırıyorlar. Fırından çıktığı zaman da alıp gidiyorsun.
Sırada çok beklediniz mi?
Çok bekledik, evet, sırada çok bekledik.
Peki bu isim yazma olayı var, onu biliyor musunuz? Nedir bu isim yazma olayı?
Adet, gelenek. Yani vakit geçmesi için yaptığımız uğraşlar işte. Özel, özel olduğunu hissettiriyor.
Peki. Peki Ramazan'da sıra beklemek nasıl hissettiriyor?
Çok iyi, çok güzel hissettiriyor. İnsanların birbirleriyle kaynaşması oluşuyor da, orada arkadaşlıklar oluşuyor. Muhabbetler oluyor.
Eğlenceli, ibadetimizle birlikte güzel geçiyor. Yumurtalı, susamlı, gayet nar gibi.
Bu isim yazma olayı ne peki?
Aşağıda e, fırın çalışırken ka- yani karışık olmaması için isim yazıyorlar.
Allah önümüzdeki yılı nasip etsin ümmeti Muhammed'i içinde bizlere. Bereketli ayımız. Ben şeker tansiyon hastasıyım. Ben tuttuğuma göre hiçbir sıkıntı yoktur.